Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 5. sınıf yazılıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinde karşıt anlamlı iki sözcük birlikte kullanılmamıştır? Dikkat edin, olumsuz. Peki karşıt anlamlılar nelerdi? Mesela beyaz, siyah gibi zıt anlamlı sözcüklerdi. Bakalım A şıkkına, acı ve tatlı. Baktığınızda karşıt anlam var mı? Var. Açık ve kapalı. Karşıt anlam var mı? Zıt anlam var. Büyük, küçük. Karşıt anlam var mı? Var. Yeni, taze. Ama yeni ve tazeye baktığınızda eş anlamlı sözcükler var. Yani aynı anlamı taşıyan sözcükler vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde misafir sözcüğüyle eş anlamlı bir sözcük vardır? Peki eş anlamlı neydi? Yukarıda söylemiştik, aynı anlam. O zaman misafirin eş anlamlısı nedir? Konuktur, değil mi? O zaman şıklarda konuk kelimesini arayalım. Halamlara gezmeye gittik. Burada yok. Konuklar dün akşam bize geldi. Gördüğünüz üzere burada eş anlamlı sözcüğümüz var. Bizi trenle götürdüler. Dostlar bugün de yalnız bırakmadı da yoktur. Üçüncü sorumuza bakalım. Eğilmek sözcüğü hangi cümlede mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Şimdi mecaz anlam ve gerçek anlama baktığınızda eğilmek dediğinizde bir yeri bir şeyden almak ya da bunu bükmek gibi düşünebilirsiniz. Eğilmek dediğimizin gerçek anlamları budur. Lakin mecaz anlamları ise bakalım şıklardan ilerleyelim. Zayıf olan derslerimize biraz daha eğilmeliyiz. Yani derslerimizin üzerine mi eğilmeliyiz? Hayır. Burada diyor ki zayıf olan derslerimizi daha çok üzerine çalışıp geliştirmemiz lazım diyor. Yani burada mecaz anlam kullanmıştır. Küçük fidanın dalını eğerek okşadım. Eğmek ne demek? Bükülmek anlamında doğru. Arabanın tamponu darbeden eğilmiş. Burada da var. Yerdeki kağıdı eğilerek aldım. Burada da gerçek anlamda kullanılmış. 3 şıkta gerçek anlam, 1 şıkta mecaz anlam. Dördüncü sorumuza bakalım. Kağıdımızı da tam ayarlayamıyoruz. Alt taraftaki kağıdımız biraz parlak bir kağıt. Ondan dolayı kayıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kırılmak sözcüğü farklı anlamda kullanılmıştır? Kırılmak. Bakalım. Mutfaktaki bardaklar kırıldı. Yani kırmak anlamına gelen, paramparça olmak anlamına gelmiştir ve gerçek anlamda kullanılmıştır. Çok güzel. Ağacın dalları kırıldı. Bakın yine kırmak anlamında gerçek anlam. Arkadaşıma çok kırıldım.
Burada mecaz anlam vardır. Yani bir şey kırılmak değil de küsmek, üzülmek, işte biraz daha ne yapmış böyle alınmış. Ayşe'nin ayağı kırıldı. Burada da yine içerisindeki kemik kırıldığından dolayı gerçek anlamdır. Sıcak sözcüğü aşağıdaki hangi cümlede gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Sıcak sözcüğünün gerçek anlamı nedir arkadaşlar? Eli yakacak bir seviyedeki sıcaklıktır, değil mi? Bundan bahsedeceğiz. Bakalım. Bu sıcak havada çalışılmaz ki. Sıcak hava sıcaklıktan bahsetmiş, gerçek anlam. Beni çok sıcak karşıladı derken burada ona samimiyet duyduğundan dolayı mecaz anlam vardır. Çocuk sıcak bir yuvaya, gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Özür diliyorum. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Gerçek anlamla A şıkkı. Gerçek. Cevap A. Şöyle de yuvarlak içine alayım. Özellikle bir daha yazayım. Cevap A. Alt tarafa yazmayın. Ne olur kurbanınız olayım. 5'in sonun cevabı A hocam diyorsunuz. Bazen gözümüzden kaçıyor. Okuyamıyoruz. Hani yanlış bir cevap veriyoruz. 50 tane yorum geliyor. Kusura bakmayın, yanlış okumuşuz. Çocuk sıcak bir yuvaya kavuştu derken yine mecaz anlam vardır burada. Sıcak derken böyle sevecen anlamında. Buranın sıcak insanlarından ayrılamıyorum. Sıcakkanlı yani böyle iyi insanlarından ayrılamıyorum anlamındadır. Hangi tümcede beğenme, takdir etme söz konusudur? Arkadaş dediğin yardım eder. Bir tavsiye vardır. Okul deyince böyle olmalı. Yani okul dediğim böyle olmalı abi. Evet. Ha, sizin de dediğiniz gibi ders dediğiniz böyle olmalı demeniz lazım. Hemen şöyle like, beğenme butonuna basın. Yani burada bir beğenme vardır. Okul deyince böyle olmalı. İnsan çalışınca başarır. Burada yine tavsiye. Öğrenci dediğin düzenli çalışır. Burada da tavsiye vardır. Yedinci sorumuza bakalım. Şöyle kağıdımızı da ayarlayalım güzelce. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlam neydi? İlk aklımıza gelen anlamdı. Yüreği temiz bir çocuktu. Burada iyi olduğundan bahsetmiş ve mecaz anlamda. Yani şuranın temizliği gibi bir temizlikten bahsetmemiş. Sıcacık bakışları onu sevmeme neden oldu. Burada da o sıcak derken böyle hani çakmaktaki sıcaklık gibi bir sıcaklık değil. Annem yemeği tuzlu yapmış. Ha bak, buradaki tuz o yediğimizde ağzımıza gelen tuz olduğundan dolayı burada gerçek anlam vardır. Bunca acıyı taşıyamıyorum. Burada mesela yemekteki acı olsaydı ne olacaktı? Gerçek anlam olacaktı. Şimdi geldik 8. sorumuza. Cumhuriyet nokta nokta tarihinde, yani 29 Ekim 1923. Bugün 28 Ekim videoyu çektiğim tarih. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü vardır. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Yarın Cumhuriyet Bayramımız, hepimizin Cumhuriyet Bayramı, varoluş bayramımız kutlu olsun. 29 Ekim, şöyle 29 Ekim diye yazayım.
1923 tarihinde kim tarafından? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oy birliği ile ilan edilmiştir olacaktır. Şıklar içerisinde bakarsan cümlesinin doğru ve anlamlı bir cümle olabilmesi için 29 Ekim 1923 TBMM oy birliği ile kabul edilmiştir. Aşağıdaki cümleleri bitişik yazılan D ya da ayrı yazılan D ile tamamlayınız. Şimdi bakalım. Şimdi burada arkadaşlar ne demiş? Bu yıl havalar soğuk geçiyor. Burada bu yılda havalar soğuk geçiyor şeklinde devam edelim. Lakin da'yı kapattığınızda eğer anlam bozulmuyorsa ne olacaktır? Ayrı yazılacaktır. Da'yı kapattığınızda anlam bozuluyorsa bitişik yazılacaktır. Öğrenciler bayramda Çankaya Köşkü'ne çıktılar. Peki burada da'yı kapattığımızda öğrenciler bayram Çankaya Köşkü'ne çıkarttılar. Anlam bozulduğu için ne olacaktır? Bitişik yazacaktır. Mesela bu yıl havalar soğuk geçiyor. Burada anlam bozulmadığı için ne olacaktır? Ayrı olacaktır. Pikniğe çocuklar da gidecek. Pikniğe çocuklar gidecek dediğimizde yine anlam bozulmadığı için ayrı olacaktır. Evimizin bahçesinde her çeşit çiçek var. Evimizin bahçesinde her çeşit çiçek var. Anlam bozulduğu için bitişik. Babası bahçeyi süpür dedi, bahçeyi de süpür dedi dendiğinde anlam bozulmadığı için ayrı olacaktır. Bakın burada dikkat edeceğiniz, ayrıldığında anlam bozuluyorsa eğer biz bunları ne yapacağız? Bitişik yazacağız. Anlam bozulmuyorsa, yani koptuğunda bir fark yoksa ayrı yazacağız. Bunlar sizin için biraz daha ağır gelir. 6. 7. sınıf derslerinde daha detaylı öğrenirsiniz. Aşağıdaki cümleleri verilen eklerde uygun olanlarıyla tamamlayınız demiş. Eve giderken babam aradı. Büyük ihtimal böyle olacaktır. Kırtasiye kalem almamı istedi. Kırtasiyeden kalem almamı istedi. Kırtasiyeye gittim ama babamın istediği kalem kırtasiyede yokmuş. Babamı aradım. İstediği kalemi kırtasiyede olmadığını söyledim şeklinde olacaktır cümlemizin devamı. Bakın burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere mesela İ eki ne oluyor? I ekine dönebiliyor. D da olabiliyor. E, A olabiliyor. Buna da dikkat edin. Geldik 11. sorumuza. Aşağıdaki eş anlamlı kelimeleri eşleştiniz. Peki eş anlamlılar neydi? Eş anlamlılar aynı anlamı ifade eden. Peki lezzet ifadesinin, yani lezzet sözcüğünün eş anlamlısı ne olacaktır? Tat olacaktır.
Şöyle bir eşleştirme yapalım. Fayda sözcüğünün eş anlamlısı ne olacaktır? Yarar olacaktır. Çok güzel. Sözcük sözcüğünün <laughs> eş anlamlısı ne olacaktır? Kelime, sözcük sözcüğünün sözcük. Sözcük kelimesinin de desek yine kelime sözcüğünün dememiz gerekiyor. Siyah sözcüğünün de eş anlamlısı kara olacaktır. Peki bir tane de ben sorayım. Beyaz sözcüğünün eş anlamlısı nedir? 1. 2. Ok sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Bunları da hadi yorum kısmına yazın. Özellikle ok sözcüğünün eş anlamlısına dikkat edin. Güzel bir sözcüktür. Karşınıza çıkar. Araştırıp kendiniz öğrenirseniz uzun yıllar unutmazsınız. Onun için size soruyorum. 12. sorumuza bakalım. Aşağıdaki sözcüklerin karşıtlarına zıt anlamlarını yazınız. Peki zıt anlam neydi? Bir sözcüğümüz var. Onun tam zıttı. Mesela beyaz, siyah. Mesela açık, kapalı. Ya da işte ne bileyim temiz, zıttı nedir? Temiz bir elbise değil de kirli bir elbise. Zayıf, zıttı nedir? Şişman. En sevmediğim. 20 kilo verdim arkadaşlar. Elleriniz şişman, çok tombul hocam yazıyordunuz. Bak ellerim de artık zayıf. Dar, geniş, güzel, çirkin, yavaş, hızlı şeklinde olacaktır. Geldik. Aşağıdaki cümlelerden duygusal ögeler içerenlerin başına D, abartılı ögeler içerenlerin başına A yazınız demiş. Şimdi abartı nedir? Abartı böyle çok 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 büyüttüğünüz şeylerdir. Mesela örnekle bakalım. Ağlaya ağlaya ortalığı göle çevirdin. Ya o kadar ağlamış ki gözyaşı dediğiniz bir damladır. Bu o kadar ağlamış, o kadar ağlamış ki göller, denizler, nehirler olmuş. Böyle insanlar çoktur. Burada yani büyük bir abartma vardır. Okullar açılacağı için çok sevinçliydim. Burada da ne vardır? Duygu vardır. Çünkü seviniyor yani, mutlu oluyor. Karşımızda dev gibi bir köpek duruyordu. Dişleri bacağım kadardı. Bir an beni ısıracak zannettim. Dev bir köpek, yani o kadar büyük bir köpek var ki abartmış. Okul gezisinde arkadaşımla mutlu bir gün geçirdim. Duygusal. Öğretmenimi çok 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 seviyorum demek de yine duygusaldır. İstediğiniz kadar abartın. Öğretmenler sevilmek için kutsallardır. Öğretmenlerinizi sevin. Onlara güzel sözler söyleyin. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi iki yuvarlak. Şöyle komik komik gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Yorum kısmını da yazın. Hocam 100 aldım diye biz de gerçekten mutlu oluyoruz. Seviniyoruz. Diyoruz ki ya bak bir işimize yaramış anlattığımız dersler. Yine aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından cevaplamaya hazırız. Sizi çok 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 seviyoruz. Siz bizi sevdiğiniz kadar biz de sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.